Merhaba arkadaşlar. Bugün size Counter Strike'da Counter Strike 1.6'da bot atmayı göstereceğim. Yani göstereceğim uygulama çok basit. Çok sadece dikkatli izleyin. Diğer arkadaşlar durmadan şey söylerler. Normalde şu iki dosyayı exe'sini biz kururuz ama bir türlü bulamayız. Yani botlar gelmez. Nereye kurduğumuz belli değil. Bilmem ne bilmem ne falan filan, çok durmadan sinir stresi gireceğimiz konular var. Şimdi ben de sabahtan beri uğraşıyorum. Yeni çözümünü buldum. Yeni çözümünü buldum. Nasıl çözümünü buldum? Olay çok basitmiş normalde. Şu iki dosyayı sadece diğerlerine değiştireceğiz, o kadar. Ama işte ben bunu kurdum, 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 bir türlü değişmedi gitti. Şimdi ben size nasıl değiştireceğimizi göstereceğim. Bunların linkini aşağıda vereceğim. Videonun altındaki linkten vereceğim. Şimdi yapmanız gereken şu iki dosya, herhangi bir, bunlar da olmazsa herhangi bir 1.6 bot paketi indireceğiz. Bunlar 1.6 bot paketi. Yapmanız gereken masaüstünüzde bulunan Counter Strike 1.6'yı sağ tıklıyoruz. Özellikler diyoruz. Dosya konumunu aç diyoruz. Şimdi burada dosyalar var. Bakın. Şimdi size göstereceğim. Burada Counter Strike, yani şu. Bu dosya burada var. Artı bak şurada da Valve. Burada da Valve var. Ve burada da Valve var. Bunları normalde alıyoruz, kopyalıyoruz. İşte buraya atıyoruz normalde. Şu Counter Strike dosyasının içine atıyoruz. Ve gelen seçeneğe evet diyoruz. Değiştir diyoruz. Değiştiriyor. Sadece bu kadar. Değiştirecek. Veya bunları da yapamıyorsanız şöyle yapalım. İyi bakın. Bu dosyayı açıyoruz Valve. Eğer onlar olmazsa tabi. Bakın burada aynı dosyalar var. Bu masa üstündeki Valve. Bu Counter Strike içindeki Valve. Bakın Valve'nin içine girdim mi buradaki dosyayla değiştiriyoruz.
Eğer en başta yaptığınız olmazsa. Artı bunu kapatıyoruz. Bu Counter Strike'ın dosya konumundaki dosyalar. Şimdi şöyle yapalım. Şu Counter Strike'e geliyoruz burada. Bakın şuraya geldik. Şunu açtık. Bu linkimizi açtık. Link diyorum ya. Bu verdiğim dosyayı açtık. Şöyle kopyaladık. Direkt buraya yapıştırdık. Buraya yapıştırdığımız zaman bakın Counter Strike içine, Valve'yi Valve'nin içine yapacağız. Burası Counter Strike bölgesi. İşte bunu alacağız. Buraya yapıştıracağız içindekileri. İçindekileri buraya yapıştıracağız. Aynı dosyalar var zaten. Ben şimdi yaptım. Olayımız çözümlenecek. O kadar sadece. Şu iki dosyayı alacağız. O dosyalarla değiştireceğiz. Olay bu. Sonra girelim oyunumuza. <clears throat> Ben normalde girdiğim zaman CP Player Optimize yoktu. Sadece server ve game vardı. İkisi vardı. Şu yoktu mesela. Ben bunları yükledikten sonra ikisini sadece değiştirdikten sonra bu da oldu. Ya da bu da bu bot paketiymiş zaten. Start dediğiniz zaman otomatikmen botlarınız gelecek. Ha, bir iki tane gelir en başta. Sonradan bot ekle, bot alt tire e, ekle yazıyorsunuz. Add yazıyorsunuz. Bot alt tire add yazıyorsunuz. Ekleniyor zaten otomatikman. Olay bu kadar. Yani buradan da ayarlarınızı yaparsınız. Neyse işte. Olay bu kadar efendim. Umarım yardımcı olmuşumdur. Ben yardımcı olduğuma eminim. Çünkü ben de denemiştim ve oldu yani şu an. Hiçbir sıkıntı yok. Artı botlarla oynayabiliyoruz rahat rahat. Yani diğer arkadaşlar gibi sadece setup'unu kurup hemen oyuna başlamıyoruz. Aynı şekilde böyle. Setup'unuzu hiç kurmaya gerek yok. Şu iki dosyayı özelliklerini Excel'in içindeki dosyalarla değiştirirseniz, Exe diyorum ya. Masa üstünde sağ tıklayıp özellikle dosya konumunu aç. İçindeki dosyalarla değiştirirseniz bot kurulumu gayet güzel bir şekilde olacak. İnanıyorum yani. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Umarım dediğim gibi yardımcı olabilmişimdir. Kendinize iyi bakın.